Herkese merhaba. Ben Erol Aşçı. Bugün sizlerle birlikte makarna kızartması yapacağız. Hadi başlıyoruz. Yağ hazırlıyor. Arkadaşlar. İşte böyle bir bir adet bulgurumuz var.
Bir paket bulgur mu bu?
Evet.
Hayır, yanlış.
Bir adet makarnamız var.
Bir paket.
Bir paket makarnamız var.
Şimdi ne yapacağız?
Şimdi Şimdi makarnamızı kızartacağız.
Evet. Tam tencereye boşalt.
Tenceremizi boşaltıyoruz makarnayı. İşte makarnamız kızartacağız. İşte makarnamızı doldurduk. Şimdi hemen karıştıralım. Çok azımız olsun. Ne kadar pişirelim. Hmm. Hmm. Pişirmeyelim öncelikle. Hmm. Ekmek çok güzelmiş ama. Teşekkür ederim. Hmm.
Bak, yemek arkadaşlar. Canım. Canım çok acı. Kaybeden. Neden? Hmm. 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 Bakın kızarmaya başladı. Hmm. Tadına bakacağım.
Ay tadına bakma, ağzın yanar.
Ağzım iyi. Merak etme, ağzın yanmaz.
Hı? Alttan karıştırmıyorsun değil mi? Yandı bak.
Hmm. Hmm.
Şimdi ne koyacağız?
Hmm.
Bir kaşık.
Sa bir kaşık salça ilave ediyoruz. Şurasını eritiyoruz. Çok daha güzel güzel görünüyor, değil mi? Hmm. Oh.
Adet bir, bir çay, bir adet su. Oh. Bu çok, bu çok rahat.
Tam yeter ekmek yeme.
Tek yapmanız gereken ihtiyacım var. Bir adet pul biber.
Evet.
Bir adet tuz. Hmm.
Karıştırıyoruz. Haşlanmaya bırakıyoruz.
Kaynıyoruz ve haşlanmaya bırakıyoruz.
Evet, şimdi videonu kapat. Haşlanınca tekrar açarız.
Suyunuzu çekene kadar kapatıyoruz. Pişti mi? Pişti. Kısığımızı alıyoruz. Kısık ateşi aldık. Yağmacılar. Evet arkadaşlar, Ezgi geldi. Asansörden çıkıyor. Ezgi bir dakika. Mişka giş giş. İyi ki doğdun Uğur böceğim. The wheels on the bus. Artı enerji altus. Ezgi hoş geldin.
Hoş buldum ablacığım.
Nasıl gidiyor? Nasıl geçtin okulu?
Güzeldi. İçine bir şey
Gördüğünüz derece Ezgi'nin kanadı.
Tamam, dur dur.
Vuk vuk. Hmm. Gördüğünüz derece suyum güzelce çektiler. Şimdi makarnamızı piş.
Tabağı servis tabağı alalım.
Hayır bekle, biraz kendini çekmesi lazım.
Edeka bonuna bonuna. Hello Kitty. Çetin alayı yıkama.
Gerek yok.
Kimi? I love you. Bir X.
Sevgili izleyiciler, biz bugün ortaokula ilk başlama günümüzdü. Ve biz sabah altı buçukta kalktık ve çok yorulduk. Erol okula gittik Ezgi ile. Üçümüz okula gittik. Saat birde çıktık. Çok acıktık, yorulduk. Ayaklarımız acıdı. Şimdi dinlenme faslı için yatağa geldik. Önce dinleneceğiz, sonra yemek yiyeceğiz değil mi Ezgi?
<laughs>
Yoruldun mu Ezgi?
Makarna yersek.
Ezgi, duygularını alayım Ezgi. Yoruldun mu? Okulun ilk günü nasıldı?
Makarnası
Konuşamıyorum, o kadar uykum var ki.
Erol'cum seninle konuşalım. Duygularını alalım. Nasıl geçti ilk günün?
iyi geçti.
Mutlu oldun mu?
Mutladı.
Öğleden sonra da okula gitmek ister misin?
Ya.
<laughs> Yok diyen ağzını yiyor.
El
Erol sabah mı gitmek ister, öğleden sonra mı gitmek ister?
sabahta.
Tamam, sabah gitmek istiyormuş Erol.
Ay kafanızı çek.
Beşten mi kalk?
Bu kadar arkadaşlar. Makarna yerken de sizleri çekeceğiz.
Hoşça kalın.